Evet arkadaşlar, merhaba, ben Konuralp. Yine bir E50 Alman orta tankıyla karşınızdayız. Uçak pist haritasındayız. Win 8 kazanma şansımız %43 vermiş. Ben yine Barış arkadaşımla birlikte oynuyorum. T54 E1 tankıyla oynuyor o da. Biraz sizlere E50 tankından bahsedeceğim oyun başlarken. Bu arada sağ tarafa doğru ilerlerken E50'den de kısaca bahsetmek istiyorum. E50 Almanların 9 seviye bir orta tankı. Orta tanklarda bildiğiniz gibi pek ağır tanklar gibi zırh aranmaz. Hafif tanklardan daha zırhlı, ağır tanklardan daha az zırha sahip. Tam ortasında bir zırh kapasitesine sahip tanklar oluyor genelde. E50'nin gördüğünüz gibi <coughs> pardon, alt zırhı eğimli ve ön altın önündeki üst tarafta bulunan o bölgenin zırhı da gayet eğimli bir zırha sahip. Yani sektirme olasılığı çok yüksek. 150 zırh potansiyeline sahip fakat bu eğimiyle beraber 200'lere kadar çıkabiliyor. Yani muhteşem mermileri, muhteşem tanklardan gelen ağır damage atan tankların mermilerini gayet sektirebilen bir zırha sahip. Evet arkadaşlar, savaş başlıyor. Tiger'a bir atış yapıyoruz güzelce. Barış arkadaşım diğer tarafta tepeden çıkanları vurmaya çalışıyor. Biz burada savaşa devam ediyoruz. Evet, Carnarvon'a bir atış daha yapıyoruz. Type 64 bize sol taraftan sıkmaya çalışıyor. Fakat 6 level olduğu için bizi delmekte güçlük çekiyor. Çıkartır mı? Kafasını çıkartıyor ve bir atış yapıyoruz oraya. Sağ taraftaki tanklara da dikkat ediyoruz tabi. İleri fazla çıkıp sağdan da yememek gerekiyor. VZ-132 geliyor mu? Type 64 kafayı çıkarttı ve ona bir atış daha yapıp onu öldürmeye başarıyoruz. Sağ taraf aşağıda bizim ekip bayağı bir baskın. Orayı çökerttik. Bu arada VZ-132 ile bir atışımız oldu az önce. Şimdi bir atış daha deniyoruz. Bir atış daha yaptık. Evet.
Hedef serbest.
T54 mod 1 de aşağıdan tabi reload süremiz İşlerken bizi öldürmeye çalışıyor ve VZ-132 son atış yaparak öldürmeye başarıyoruz. Şimdi burada 3 tane tank var. Arka taraf gayet iyi durumda. 4'e 2'yiz şu anda. Bunları da aldığımız zaman 7'ye 2 olacak ve baskın bir maçta oyunu kazanmış olacağız. 110'a son atışı yapıp onu alıyoruz. Oradan burada 2 tank kaldı. Evet, atışını yapan bir t 54 mod 1'e bir atış yapıyoruz. Çok güzel. Atışımızı yapıp geri çıkıyoruz. Mermimizi doldururken bekliyoruz. Kendimizi sağlam alıyoruz. t 54 mod 1'e bir atış daha yapıyoruz. Fakat çok köşeye attığım için delmiyor. Evet, 73 canına indiriyoruz arkadaşı. Çıkıyorum. T54 öndeki değil, arkadaki tek atış T54'ü alıp orada bir namlu eksiltmiş oluyoruz. Bu arada 4000 demeçteyiz ve bunu da burada son atışımızı yaparak öldürüyoruz. İleride tepeye doğru tırmanmış bir IS-8 var. Ne yapmaya çalışıyoruz arkadaş? Buna burada güzelce yapıştırıyoruz arkadaş.
Hedef belirlendi. Hedeften kalktı.
Şimdi takım arkadaşımız bir atış yaparak onu öldürmeye başarıyor. 9'a 5 durum, 4500 hasardayız. 6200 VN8 5 kile sahibiz. Barış da oradan bayağı bir demeç yemiş durumda. Yalnız tepeyi de güzel savunmuşlar. Tepede gayet iyi durumda. Evet. Evet, burada Su 122
Ateşe hazır. Güzel atış.
tam orta kapağı sıkacak şekilde otomatik nişan ayarlandı. İşte bozmadım orta kapağa gittiği için.
Sonraki hedefi bulalım.
Bir atış daha yapıp onu tek atışa indiriyoruz.
Düşman zırhı hasar gördü. Hedef belirlendi.
Yukarıda arka tarafta şöyle T30 ve T34 olması lazım. Yukarı doğru çıkarken Su 122'ye bakıyoruz fakat burada T30 ve T34'lerle değil, bizim cap Barış'ın canı az önce söylediğim gibi azalmış durumdaydı. Cap'e baskı olabilir. Cap'e dönüyoruz. Oyunu cap'ten kaybetmeyelim. IS-8'in de canı az, Barış'ın da canı az. Ve Barış öldü. Buraya tekrar geri dönerim diyorum ve cap'e doğru ilerliyorum. Burada Su 122 73 canla kaçmıştı. O da büyük ihtimal cap'e doğru gidiyor ve arkadan evet dediğim gibi onu yakalamayı başarıyoruz. Şimdi T54'ün 127 canı kalmış. Aslında dönmeseydik. Burada yine atış yapıyoruz. Fakat sektiriyoruz. Bu arkadaş aynı yerde midir deyip bir atış daha deniyorum. Ve arkadaş ölüyor.
Şimdi burada kimse kalmadı. Kepimizi sağlama aldık. Şimdi geri dönebiliriz. T30 kaldı sadece. T34 ölmüş. Pardon, T34 değil T54. T30 kaldı sadece. 7 kill'deyiz. 5300 hasara çıktık. VN8'imiz 800, 8222. Çok iyi bir maçtı. 14'e 8'iz. VN8 XVM kazanma şansı %43 vermesine rağmen çok güzel bir maçla, çok güzel bir oyun çıkararak bu oyunu kazanmaya başarıyoruz. Evet. Şimdi T30 Cap'in arka kısmında görünüyor şu anda. Ben oraya sol taraftan değil şuradan çıkayım ki oraya daha erken yetişebileyim diyorum. Tepeye tırmanıyorum. Gördüğünüz gibi hızı da gayet iyi bir tank. Yani haritayı neredeyse kendi kepimize döndük. Tekrar buraya çok kısa bir sürede dönmeye başladık. Evet, T30 beni vurabilir, tekte alabilir diye ben bir anda korktum, sol yaptım. Yalnız oradan T30'a bir atış yapabiliyoruz. Evet, çok güzel.
Hedeften kalktı.
IS-3 var. Arkadan da A44 geliyor. Bir atış daha palette tutmak için palet kısmına doğru atışımızı yapıyoruz.
Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir.
Ve 6090 hasar, 10223 VN8 ve 7 kill ile oyunumuzu bitiriyoruz arkadaşlar.